Ne yapacağız şimdi paşam? Belli ki biri bizi dinlemiş.
Allah kahretsin. Böyle olacağı belliydi bunun. Bu belayı sen sardın benim başıma. Şimdi o her kimse bulup susturmamız lazım.
Ne malum dinlediği belli.
Derhal hareme dön. Kimse o bul. Anladın mı beni? Bul. Nigar. Eğer bu hadise duyulacak olursa kendine ölümlerden ölüm beğen.
Esma Hatun, Gülşah Hatun geldi.
Yollayın gitsin. Ne işi varmış burada?
Hürrem Sultanımızla konuşmak istiyormuş. Mühim dedi.
Gelsin.
Sultanım.
Gelsin dedim. Ne oldu Gülşah? Ne konuşacaksın annemle?
Sultanım ben...
Çekinme söyle. Ben iletirim.
Bağışlayın sultanım. Fakat kendileriyle konuşmam icap eder. İçerideler mi?
Annem burada değil.
Nereye gittiler? Ben yanlarına gideyim.
Ne bu sorgu sual? Madem konuşmayacaksın çık dışarı.
Oturun işinize bakın. Gülşah,
Buyur Nigar Hatun.
Neredesin sen? Kayboldun.
Buradayım.
Az önce baktım yoktun.
Ne yapsam kabahat. Odama gitmiştim, şimdi geldim.
Baltacıların yanına gitmiştir. Malum onlarla düşüp kalkıyor.
O dilini koparacağım artık.
Kesin sesinizi. Vallahi zindana atarım sizi.